Haftanın ilk işlem gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalımda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri ve fırsatları da konuşuyorum. Bu yönüyle kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Evet değerli arkadaşlar, geçen hafta Cuma günü Amerika tarafında istihdam verileri açıklandı. İstihdam verileri beklentinin oldukça altında gerçekleşti. 22.000 seviyesinde gerçekleşti. 70.000 üzerinde beklenirken sert bir düşüş oldu. Önceki aylarda da revize edilmiş olan istihdam verileri düşmüştü. Bu ölçekte de sert düşüş acaba Amerikan ekonomisinde bir resesyon riski mi var korkusu yarattı ve bu korku ölçeğinde Cuma günü gerek kripto varlıklar gerekse ABD hisse senetlerinde düşüş görmüştük. Önceki videomda da Cuma günü de sizlerle şunu paylaştım. Amerikan ekonomisinde gerek PMI verilerinde gerekse büyümede bir sıkıntı olmadığını ve resesyon riskinin Amerikan ekonomisinde şu an itibariyle uzak olduğunu konuşmuştuk ve pazartesi günü tekrar piyasaların toparlanacağını konuştuk ve baktığımızda piyasalar tekrar toparlanmış görünüyor. Bu haftanın ekonomik takvimine baktığımızda 11 Eylül Perşembe günü öne çıkıyor. Ondan önce 10 Eylül Çarşamba günü Amerika tarafında üretici fiyat endeksi açıklanacak. Önceki ayın verisi %0.9 olarak gerçekleşmişti ki bu piyasalarda bir sarsıntı yarattı. Önümüzdeki süreçte enflasyonun tekrar sert bir şekilde artabileceğine dair korkular oluşmuştu. Beklenti bu ay açısından %0.3, beklenti altında gelecek veri piyasalar için pozitif olacak. Beklenti dahilinde gelirse zaten piyasalar için nötr, beklentinin üstünde gelmesi piyasalar için negatif olacak. Ve Perşembe gününe geçtiğimizde Perşembe günü Türkiye tarafında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Merkez Bankası'nın 200 baz faiz indirim yapması bekleniyor. 300 baz ve üzeri bir faiz indirimi yaparsa 15 Eylül tarihinde CHP kurultayına yönelik mahkeme kararında erteleme olabilir. Eğer 200 bazın altında bir faiz indirimi olursa yine 15 Eylül'deki bu CHP kurultayına kayyum atanma ihtimali oluşur. Bu açıdan Merkez Bankası'nın 11 Eylül Perşembe günü saat 14'teki faiz kararına dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle borsa yatırımcılarının. Gelelim Amerika tarafında ise enflasyon verileri açıklanacak. Enflasyon verilerine baktığımızda manşet enflasyonda beklenti %2.9 şeklinde. 2.9'un altında gelecek veri piyasalar için pozitif olacak. 2.9 gelirse piyasalar için nötr, beklenti dahilinde olduğu için. Ancak 2.9'un üstünde gelirse, özellikle 3'ün üzerinde gelecek veri piyasalar için negatif olacak. Şöyle baktığımızda ABD enflasyonu son aylarda tekrar yükselişe geçti ki bu yıl içerisinde 2.3 seviyesinde dip bölgeyi bulmuştu.
Tarifelerin etkisiyle ABD enflasyonunda tekrar bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Bu yükseliş 1-2 ay daha devam edebilir tarifelerden dolayı. Ondan sonra tarifeler fiyata yansıttıktan sonra benim kanaatimce enflasyon tekrar düşüşe geçecek. Piyasalarda bu okumayı yapıyor arkadaşlar. Ve tabii ki istihdam verilerinin kötü gelmesinden dolayı Fed'in artık faiz indirimi yapması kaçınılmaz gözüküyor. Çekirdek tüketici fiyat endeksi tarafında ise beklenti %3.1. Burada da beklentinin altında gelecek veri piyasalar için pozitif olacak. Çekirdek enflasyon verisinde enerji ve gıda fiyatları yok. Bu açıdan yapışkandır bu. Bu verinin de düşmesi özellikle Fed'in faiz indirim sürecinde elini kuvvetlendirmiş olacak. Bu veriyi de takip edeceğiz 11 Eylül Perşembe günü. Evet, şöyle haberlerimize baktığımızda OPEC'in kısıtlı üretim artışıyla petrol fiyatlarında tekrar bir miktar yükseliş oldu. Bugün vadeli piyasalarda %2'nin üzerinde bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Şöyle Fed faiz tahmin aracına bakalım. Fed'in faiz indirimine 9 gün kaldı. Evet, bakın faiz indirimi diyorum, faiz kararı demiyorum. Burada da arkadaşlar Fed'in 25 baz faiz indirim olasılığı %88'in üzerinde ve 50 baz indirim hiç yoktu. Burada da 50 baz indirimde %12 seviyesinde bulunuyor. Yani Fed'in artık Eylül'de bir faiz indirimine gitmesi kesin gözüyle bakılıyor. Yıl sonuna kadar da 3 tane faiz indirimi bekleniyor. Yani totalde Fed'in bu yılı 3 tane faiz indirimi ki ortalama 25 baz olursa 75 bazlık bir faiz indirimi gerçekleşebilir ki burada da %1'lik yani 100 bazlık totalde bir indirim olursa bu da piyasalar için oldukça pozitif olacak. Altın arkadaşlar global basında da çok konuşulmaya başlandı. Altın kritik 3500 dolar seviyesini aştı ve 3600 dolar seviyesine çıktı. Altındaki yükseliş katalizörüne baktığımızda temel katalizör burada Trump. Trump geldikten sonra altın 2750 dolarlı seviyelerde idi. Oradan arkadaşlar altın üzerine neredeyse 1000 dolar koydu ons bazında. Neden? Çünkü Trump'ın işte bu gümrük tarifeleri, Trump'ın Fed'e yönelik baskıları, Trump'ın burada vergi indiriminden dolayı bütçe açığını arttırması, bunlar ABD ekonomisine ve ABD yönetimine duyulan güvensizliği arttırdı. Bu ölçekte de ons altında yükseliş gördük. Ki önümüzdeki süreçte jeopolitik risklerin de masada olmaya devam etmesi ki beklenti ölçeğinde Ukrayna ile Rusya arasında bir barış oluşacaktı. Bu da arkadaşlar şu an itibariyle mümkün görünmüyor. Yine Amerika Birleşik Devletleri ve Venezuela arasında da bir gerilim var. Amerika'nın Venezuela'ya olası bir müdahalesi altındaki yükselişi arttıracaktır ki baktığımızda merkez bankaları altın almaya devam ediyor. Çin Merkez Bankası altın alımlarını hızlandırdı. Bu da altın fiyatlarında yukarı yönlü hareketi destekliyor.
Şimdi altında arkadaşlar daha önceki 3500 bölgesi vardı. Zirve bölgesi burası bir türlü aşılamıyordu. Ve altın şu düşen trend altında hareketliliğini devam ettiriyordu. İşte bu trendin kırılmasıyla beraber altın hem 3500 direncini aştı hem de arkadaşlar bu düşen trendi kırdı. Bu ölçekte de artık altında bizim yıl sonu hedefimiz 3700 dolar seviyesi vardı. Bunu söylediğimde bazı arkadaşlarımız neden böyle bir hedef veriyorsun? Yıl sonunda böyle bir hedef zor. Bu hedef ancak 2026 yılında gerçekleşebilir ki bakıyoruz arkadaşlar, yıl sonu gelmeden bu hedefimize artık bir şey kalmadı. Peki 3700 doların üzerine altın çıkar mı? 4000 dolar, 4500 veya 5000 dolara çıkar mı? Çıkabilir, ancak bu ihtimal zor olmakla beraber eğer burada Amerikan tahvil 30 yıllık tahvil faizlerinde yükseliş devam ederse, tahvillere sert satışlar gelirse, tahvilden burada sadece satışlardan %1 bile altına aksa altın 5000 dolar seviyesini de görebilir ki elbette bu da Amerikan ekonomisinin sağlığı ile ilgili bir durum. Bu ihtimal zor olsa da arkadaşlar bu ihtimal söz konusu. Şimdi altın tarafında global riskler devam ediyor. İçeride de dolar TL'de risk devam ediyor. Bu ölçekte de yatırımcıların altında kalması, gümüşte kalması önümüzdeki dönemde lehine olacaktır. Artık altında 3500 dolar seviyesi ana desteğimiz olmuş durumda. Çünkü önceki dönemde önemli bir dirençti. Gelelim gram altına. Gram altında da yapmış olduğum Fibonacci çalışmasında 4465 aşıldıktan sonra 5000 TL seviyesi yeni hedefimiz olacak. 5000'in üzerinde de bizi 5952 6000 seviyesi bekliyor. Gümüşte de yükseliş var. Gümüşte kritik 39.55 seviyesini yukarı doğru açtı. Ve gümüş tarafında da 43.31 ilk hedefimiz ve 48.60 da diğer hedefimiz. Gümüş tarafında da yıl sonu hedefimiz arkadaşlar 45 dolardı. Ons bazında buraya da artık bir şey kalmış değil. Şimdi gram gümüşte de yapmış olduğum Fibonacci çalışmasında 50.83 TL üzerindeki hareketlilik bizi arkadaşlar 57 TL seviyesine ulaştıracak ilk etapta. Ondan sonra da 65 TL seviyesi gündemde. Gelelim ABD borsalarına. S&P tarafında tekrar bir toparlanma var. S&P bu yükselen kanal içerisinde yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Tekrar kanalın içine girdi. 6572 seviyesi var. İlk direnç bölgemiz, bu bölgenin de aşılmasıyla önümüzdeki süreçte 7000 seviyesi hedef olacak. S&P 500'de destek olarak 6347 seviyesini takip etmeye devam ediyoruz.
Nasdaq tarafında da tekrar bir toparlanma var. Burada da direncimiz 24.000, 24.000'in aşılmasıyla 26.650 seviyesi yeni hedefimiz olacak. Yine Nasdaq'ta da destek olarak 22.962, kabaca 23.000 seviyesini takip etmeye devam ediyoruz. Şimdi kripto para ekosistemi tarafına baktığımızda Tether dominasyonunda şu düşen trende geldik ve tekrar arkadaşlar buradan bir düşüş var. Bu da kripto para ekosistemi için iyi çünkü Tether dominasyonunun düşmesi paranın nakitten çıkıp kripto varlıklara yönelmesi anlamına geliyor. Burada da şurada ilk etapta hareketli ortalamamız 4.34. Bu bölgeyi de aşağı doğru kırarsak Tether dominasyonundaki aşağı yönlü hareket kripto ekosistemini desteklemeye devam edecek. Altcoin'ler için Bitcoin dominasyonu burada da şu düşen trende geldik. Varmadan tekrar burada bir düşüş var. Burada herhangi bir sorun yok. Günlük bazda baktığımızda hareketli ortalamanın altında olmaya devam ediyoruz ki şuradaki tepeyi işaret etmiştik. Özellikle %60 seviyesinin yukarı doğru aşılmaması gerekiyordu. Burada da 57.33 var. 57.33'ün kırılmasıyla altcoin'lerde yukarı yönlü hareket daha da güç kazanacak. Tabii ki asıl altcoin rallisi burada Bitcoin dominasyonunun 50 seviyesinin altına düşmesiyle başlayacak. Bitcoin'de takip ettiğimiz 112.000 seviyesinin üzerinde bulunuyoruz ve burada 112.000 üzerinde kaldıkça bu kripto para ekosistemi için iyi olacak ve tabii ki bundan sonraki süreçte 116.000'i takip ediyoruz. İşte asıl yükseliş hem Bitcoin'de hem de altcoin'lerde 116.000 seviyesinin yukarı doğru aşılması ile olacak. Bitcoin'de tekrar al sinyalinin oluştuğunu görüyoruz. 4 saatlik grafikte durum iyi. Destek olarak da arkadaşlar özellikle takip etmemiz gereken bölge 11.000 seviyesi. Ethereum'da da 4300 dolar seviyesinin üstündeyiz. Burada da kritik bölgemiz 4500 seviyesi ve ondan önce de şuradaki super trend direnci var. Orası da 4435. Buranın aşılmasıyla Ethereum biraz daha güçlü olacaktır. 4300 desteğini takip etmeye devam ediyoruz. Burada 4300'ün altında da diğer desteğimiz arkadaşlar 4200 seviyesi. Ethereum'un 4200 altında 4 saatlik kapanış yapmaması gerekiyor önümüzdeki süreçte. Eğer burayı kaybedersek burada arkadaşlar tekrar 4000'li seviyelere kadar gerileyebiliriz. Ancak 4000 Ethereum için önemli bir destek işlevi görüyor. Ve Ethereum 4000 üzerinde kaldıkça yeniden daha önce geldiği 5000 dolarlı seviyeleri test edecek. Artık 5000'in üzerinde de bizi 7000 dolar seviyesi bekliyor. Tabi arada bir 5800 direnci bulunuyor. Ondan sonra da 7000 dolar seviyesi Ethereum'da hedefimiz. Ripple'da bugün güzel, güçlü ve Ripple buradaki arkadaşlar düşen trendin sınırını aştı, kırmızıyı aştı. Burada da kritik direncimiz ilk etapta arkadaşlar 2.99, yani yaklaşık olarak 3 dolar seviyesi. Ripple 3 üzerinde kalırsa yeniden 3.28'li seviyelere doğru atak yapacaktır. Ki baktığımızda Ripple'da şu düşen trend kırılımı gerçekleşti. Güzel. Burada da arkadaşlar 3 dolar seviyesini takip etmeye devam ediyoruz. Solana güzel. Solana'ya yönelik yatırımlar da artıyor. Solana'da ilk hedefimiz 230 seviyesi. Akabinde de arkadaşlar 264 dolar seviyesi olacak. Şuradaki trendi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bölgenin aşılmasıyla hızlı bir şekilde 264 seviyesine gidebiliriz. Destek olarak da kritik desteğimiz önceki dip bölgemiz 200 dolar seviyesi. Dogecoin'de bugün güzel. Dogecoin tarafında da hareketlilik arttı. 0.21 önemli bir destek. Bu bölge orta uzun dönem açısından önemli bir alım fırsatı diye konuştuk. Burada da düşen trend kırılımının gerçekleştiğini görüyoruz. Dogecoin'de bu güzel ve Dogecoin'de bu düşen trend üzerindeki kalıcılık özellikle kritik bölgemiz arkadaşlar 0.22.50 üzerindeki kalıcılık bizi 0.26 seviyesine kadar taşıyacak. 0.26 bölgesi önemli bir direnç bölgesi. AVAX'ta da toparlanma var. AVAX halen 26.60'ın altında. Burada da 26.60'ın aşılması gerekiyor. Destek olarak da 24 dolar seviyesini takip etmeye devam ediyoruz. SUI'ye de bakalım. SUI'de de bir toparlanma var ve SUI'ye de baktığımızda SUI'de buradaki düşen trendi yukarı doğru kırdı. Bu da güzel. SUI'de arkadaşlar ilk kritik direncimiz önceki tepe bölgesi 3.80 seviyesi. 3.80'in aşılmasıyla 4.28 seviyesi hedef olacak. Ana destek olarak 3.14 seviyesini takip etmeye devam ediyoruz. Ara destekte 3.33 dolar seviyesi SUI'de. Diğer varlıklarımız ADA, Optimism, Sonic, Render. Yine ABD hisse senetleri tarafında Tesla'yı, Reddit'i, Palantir'i, Nvidia'yı tutmaya devam ediyoruz. Şöyle Tesla istenmişti. Ona biraz daha bakalım. Tesla yükselen trend üzerinde, bir problem yok. Burada özellikle önceki dip bölgesi 325 üzerinde kaldıkça 368 dolar seviyesi hedef. 368'in aşılmasıyla Tesla da yukarı yönlü hareket daha da güç kazanacak. Reddit'te kritik bir yerdeyiz. 230 üzerindeki kalıcılık bizi arkadaşlar daha önce de konuşmuştuk, 260 seviyesine taşıyor olacak. Burada da destek olarak daha önce gelip birkaç kez değdiği bölge 207 dolarlı seviyeler ana destek seviyesi. Palantir'da da toparlanma var. Palantir 157 üzerinde kalırsa iyi olacak. Burada da kritik desteğimiz gelip daha önce döndüğü dip bölge 141 dolar seviyesi. Nvidia'da tekrar toparlanma işaretleri var.
Ancak hareketli ortalamamızın altında 4 saatlik grafikte burada da hareketli ortalamamızın aşılması, yani 173'ün aşılması ve onun üzerinde en azından bir iki tane 4 saatlik kapanış görmemiz gerekiyor. Borsada 10.600'ü de aşağı doğru kırdık. Bunun da temel nedeni özellikle CHP il yönetimine yönelik şu an itibariyle yapılan arkadaşlar ve burada da 10.600 altında kaldıkça 10.200 desteğini takip etmeye devam edeceğiz ve hem ayın 11'inde Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Ayın 15'inde de CHP'nin kurultay davası söz konusu. Bu kurultayda elbette kayyum atanma olasılığı borsadaki satışları daha da arttırabilir. 10.200'de de tutunamayabiliriz arkadaşlar. Buradaki belirsizlik devam ediyor. Siyasi belirsizlik devam ediyor. Borsa ne güzel çıkmıştı. 11.250 üzerindeydi ve yıl sonu itibariyle 13.000 seviyesini hedefliyorduk. Burada siyasi yumuşama olmazsa borsa maalesef biraz daha bocalayacak. Bu yıl hedefimiz olan 13.000 seviyesine gitmeyebilir. Dediğim gibi 10.200 kritik seviyesini takip ediyoruz. Daha önce de konuşmuştuk. Burada 10.600 bölgesi yukarıdan alanlar için artık satış fırsatı olarak kullanılmalı. Bu seviye aşağı doğru kırılırsa demiştik ama 9.000 seviyesinde alanlar varlıklarını tutabilir şeklinde konuşmuştuk. İşte yeni ekleme yapmak için siyasi tansiyonun düşmesi ve borsada tekrar 9700 seviyelere gelmesini beklemekte fayda var. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Yine soru, görüş, öneri ve isteklerinizi yorumlar bölümüne yazın. Aynı zamanda videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize güzel ve bereketli bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.